Çocuklar, ne yapıyorsunuz burada?
Oynuyoruz.
Sare, kimler geldi bugün?
Ben kuzenim teyzem.
Evet. Ay, örümcek adam var burada bir tane.
Da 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 da.
Silahı da varmış örümcek adamın.
Taş kağıt makas yapalım mı üçümüz?
Niye, ne yapıyordunuz? Ne oynuyordunuz? Gösterin bir bakalım.
Baba maka.
Buraya da oyuncakları döktünüz.
İlk ben İkimiz yapacağız, kaybeden.
Mutfak oyunlarıyla mı oynadınız?
Taş kağıt makas.
Baba maka. Ay taş kağıt makas.
Oo, siz ikiniz yapacaksınız. İkinizden biri ebe olacak.
O zaman ikisi de arasın.
Bir taş kağıt makas.
İkiniz de taş kağıt makas yapın.
O sade.
Kırdı. Sare ebesin. Hadi. Nerede? Maskemiz nerede?
Yere düşmüş.
Heh, takalım Sare'ye. Sare ebe.
Sare ama iyilik.
Ay Sare kapatamadı.
Sen kapat. Da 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 da.
Gel ben ayarlayayım. Evet, şimdi Sare'nin maskesini ayarladık. Ve Sare şimdi bulabilirsin. Siz kaçan kızlara ses verin hadi. Örümcek adam, sen ne yapıyorsun? Sanki Sare görüyor arkadaşlar.
Korktum.
Sare.
Sare.
Hadi yakala onları, yakala. Yaşa Efe, karşısına çıkma. Sare düşersin, dikkat et. Akülü arabanın orada herhalde. <laughs>
Evet.
Evet. Şimdi maskeyi çıkaralım, Ada ebe. Hayır, sen örümcek adam.
Örümcek adam. Hadi bana ip var. Anne adayı da takar mısın?
Hadi gel Ada. Ha, Fatma tak hadi.
İnşallah Allah rızası için bulma bizi.
Gel gel bakayım. Ada gel. Ada yukarıya kaldı. <laughs> Bakayım Ada. Tamam. Şimdi bulabilirsin. Evet. Fatma ebe.
Görüyorsun. Fatma ben başladım. Fatma da.
Tekrar Ada ebe oldu. Hadi bu sefer de Yaşar Efe ebe olsun mu?
Tamam.
Ada, Yaşar Efe ebe olsun.
Yeter Efe. Hadi gel bunu yiyelim.
Hadi silahını da bırak Yaşar Efe. Hadi ver onları bana. Tamam.
Sare ben buradan bir bulamam.
Heh, bırak oraya. Hadi bul bakalım. Hayır kızlar, saklanmak yok. Ortaya gelin gelin. Hadi.
Burası açılmış.
Bakalım örümcek adam nasıl bulacak? Yaşar Efe neredeler?
Ada bana ver.
Gel.
Ada bana ver.
Bu ne?
Yaparsan veririm.
Yaşar Efe boş ver bunu, bırak. Hadi bul, yakala sen onları.
Yaşar Efe. Buradayım. Yaşar Efe.
Hayır.
Aa, düştü Yaşar Efe. Yaşar Efe düştün mü?
Evet.
Hadi kalk bul, hadi bul bul.
Yaşar Efe buradayım.
<gasps> Yaşar Efe düştü. Yaşar Efe düştü. Gıdı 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 Yaşar Efe. Hadi Fatma'yı yakala, ebe olsun. Koş. Yaşar Efe koş koş, hızlı koş.
Oradan geliyor, buradan. Yaşar Efe önündeyim.
Gel.
Aşağıdayım.
Buradan git oğlum, buradan git.
Yaşar Efe. Oradayım. Önündeyim. Yaşar Efe önündeyim. Yaşar Efe. Ay.
Değdi mi?
Evet.
Ebe oldu. Fatma ebe oldu. Yaşar Efe Fatma ebe oldu. Aferin oğluma.
Ada.
Nereye saklanacağız? Saklanmak yok. Tamam vereceğim Yaşar Efe. Başlayalım.
Başla.
Başla.
Ada gel.
Hayır. Hayır olamaz. Hayır olamaz. Neden?
Hadi kızlar. Ses verin. Ada, Sare ses verin Fatma'ya.
Fatma önündeyim.
Fatma önündeyim.
Önündeyim Fatma.
Fatma önündeyim. Gördüm. Aynı anda. Aynı anda. Ya aynı anda.
<laughs> Yaşar Efe sen ne yapıyorsun orada?
Aynı anda. Fatma önündeyim.
Fatma burada.
Aynı
Evet, kapı sesinden Fatma kapı sesinden duydu onların orada olduğunu.
Ama gözümü.
Ada yakalandı. Sare de oldu bir kere.
Hadi sen sade olsun.
Tamam.
Evet.
Sen olacak. Tamam Ada sen ebe ol şimdi. Sıra Sare'ye gelir sonra.
Yeter olmak istiyormuş.
Yaşar Efe mi olacak?
Okey. Bir dakika Yaşar Efe önündeyim.
Güzel.
Hatta Yaşar Efe önünde.
Başla.
Düzgün taktın mı?
Başucuma koydum. Başucuma koydum.
Önündeyim Yaşar Efe.
Önündeyim Yaşar Efe, önündeyim, önündeyim. Gel gel bak buradayım.
Yaşar Efe buradayım, önündeyim, gel.
<laughs> Yaşar Efe ya topu atıyor.
Yaşar Efe buradayım. Buradayım.
Yaşar Efe buradayım.
Buradayım. Önündeyim.
Önündeyim.
Yaşar Efe. Önündeyim.
Yaşar Efe hemen sarıl. Sarıl hemen. Önündekine sarıl.
Kurda.
<gasps> Kafasına atmayın, yazık o ya. Yaşar Efe gel, orada kimse yok. Kızlar ses verin Yaşar Efe'ye.
Dur, kapı sesi vereyim ben. Kapıya doğru git.
Yaşar Efe devam et, devam. Karşında, yanında. Koş kapının orada. Kapının.
Buradayım, önündeyim. Yaşar Efe gel gel. Yaşar Efe buradayım bak elim.
<laughs> Yaşar.
Yaşar Efe gel gel.
Abla bize bak.
Gıdı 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 gıdı. Oo, kafasını vurdu. Gel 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 bakayım ne oldu? Nereye?
Evet arkadaşlar, kanalımıza videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın kızlar. Bay bay yapın. Yaşar Efe bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye bye.
Bay bay. Ama şimdi